Sora'nın büyülü dünyasına hoş geldiniz. Hayal edin, kelimelerin ötesine geçen bir teknoloji. Durağan harflerin canlı nefes alan videolara dönüştüğü bir dünya. Bu artık hayal gücünüzün sınırlarını zorlayan bir düş değil. Bu OpenAI'ın en yeni harikası Sora ile mümkün. Sora, yapay zekanın sınırlarını zorlayarak birkaç kelimeyle hayallerimizi canlandırma gücüne sahip. Merhabalar canlarım, ilk yapay zeka videoma hoş geldiniz. Yıllardır yapay zekayı yakından takip ediyorum. Kanalım müzik ve video oyunları üzerine olduğu için yapay zeka videosu ile birlikte kategorimden uzaklaşmış olurum diye düşünmüştüm ve sıcak bakmıyordum. Ancak OpenAI öyle bir tanıtım ile ortalığı salladı ki bununla ilgili içerik üretmezsem ayıp olurdu. Bu vesileyle kanalımda yapay zeka videoları oluşturmaya da başladık bakalım. Sora nasıl çalışır? Metin tabanlı komutlarla çalışan Sora, yapay zeka ve teknolojinin son noktası olarak karşımızda canlarım. OpenAI tarafından tanıtılan bu devrim sosyal medyada hızla yayıldı. Peki Sora'nın arkasındaki güç nedir? Sihir nedir? Aslında bu derin öğrenme ve yapay zeka araştırmalarının zirvesidir. Milyonlarca görsel veri ile eğitilen Sora, renkler, dokular, nesneler ve hareketler hakkında derin bir anlayış geliştirerek herhangi bir metni görsel bir şölene dönüştürebiliyor. Sora sadece görsel bir şölen sunmakla kalmıyor. Eğitimden tıpa, bağımsız film yapımından pazarlamaya, tasarımlara, her yere ulaşabilecek bir güçte ve birçok alanda devrim yapma potansiyeline sahip. Yüksek bütçeli görsel efektler artık büyük maliyetler olmadan erişilebilir hale gelecek. Tıp öğrencileri için karmaşık ameliyatlar veya nadir hastalıklar artık simüle edilebilecek. Oyun endüstrisi de bu yenilikten büyük ölçüde yararlanacak. Oyunculara dinamik ve karmaşık dünyalar sunarak deneyimi tamamen yeni bir boyuta taşıyacak. Kısaca aklınıza gelecek olan her şeyi burada gerçekleştirebileceğiz. Yani kafanızda bir projeniz varsa bu projelerinizi çok rahat bir şekilde dökebileceksiniz ki ben de bundan çok feyz aldım. O yüzden ben de bunları kanalımda işleyeceğim, kullanacağım. Merak etmeyin. Bunlarla alakalı içerikler de üretmeyi düşünüyorum. Çünkü o kadar hoşuma gitti ki yani bunu kullanmazsak bize ayıp olur açıkçası. Sora ile üretilen videoların gerçekçiliği ve detayı inanılmaz. Fizik kurallarını algılama yeteneğinde bazen sapıtmalar olsa da teknolojinin yeni oluşunun bir göstergesi bu. Hatalar gelişimin bir parçası olarak görülebilir. Sora metin tabanlı isteklerle gerçek dünyadan sahneleri veya tamamen hayal dünyaları canlandırabiliyor. Runway, Pika, Leonardo gibi rakip firmalar metin yazarak dört saniyeye kadar videolar yapmaya müsaade ediyordu. Açıkçası Sora'yı gördükten sonra o kadar başarılı olmadığını net bir şekilde görebiliyoruz. Çünkü Sora altmış saniyeye kadar video oluşturabiliyor. OpenAI sitesine girdiğimizde Sora hakkında detaylar vermişler.
Bunları şimdi yakından bakacağız. Milyonlarca görüntüler üzerinde eğitim aldığını ve bu sayede bu kadar iyi bir şekilde içerik üretebildiğinden bahsedilmiş. Mesela şurada net bir ölçeklendirme yapılmasından bahsedilmiş. Geçtiği süreçlerden, işlemlerden bahsedilmiş. Bu görüntüde ilgili prompt girildiğinde ana hesaplamayla böyle olduğunu, dört kere hesaplandığında ortadaki görüntünün oluştuğunu ve otuz iki kere hesaplandığında ise bu şekilde bir görüntü elde edildiğinden bahsedilmiş. Açıkçası kelimelerin bittiği noktadayız canlarım. Şöyle indiğimiz zaman ölçeklendirmelerden gene bahsedilmiş. Demin de bahsettiğim o dört saniyedeki olaydan bahsediliyor. Biz altmış saniye kadar yapıyoruz diyor. Dikey formatta, kare formatta ve yatay formatta videolar üretebileceğiz. Suyun nasıl ilerlediğine baksanız abi, yani aklım almıyor ya. Şu gerçekçiliğe bakar mısın? Yani abi inanılmaz şeyler üretebiliriz. Hatta öyle bir şey ki artık yani bu gerçekten de gerçek görüntü mü, yapay zekada mı oluşturuldu mu diye artık böyle afallayacağız yani. O döneme giriyoruz artık. Burada hem DALL-E'den hem de G P T'den OpenAI'ın diğer araçları, bunları kullanarak bu şekilde modellemelerin yapılacağından bahsedilmiş. Bu iki tane aracın da yardımıyla yüksek kalitede videolar oluşturulmasında olanak tanındığından bahsedilmiş. Yapıları değiştirebiliyoruz. Örnek promptlar vermişler. Bir kadın olduğunu, yeşil bir elbiseyle bir güneş şapkası taktığını, The Mumbai Hindistan diyor. Bunu Antarktika'da yapabiliriz mesela, Antarktika'da bu şekilde. Burada bize örnek olsun diye vermişler. Bazı promptları eklemişler ve aralarına geçiş yapıyoruz. Açıkçası merak ettiğiniz varsa bakın işte böyle böyle şeyler yapabiliyorsunuz gibisinden kafamıza bir canlandırmaya sunuyorlar. Sora şu an sadece tanıtıldı canlarım. Yani paylaşıma açılmadı. Paylaşım açıldığı zaman zaten içeriklerini de yapmayı düşünüyorum. Çünkü yapılmazsa dediğim gibi bana ayıp olur yani. O yüzden şu an sadece bunları inceleyebiliyoruz, görebiliyoruz. Neyin ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz. DALL-E ile oluşturulan bir görselin videoya dönüştürülmüş halini örneklendirmişler. Prompt'u da bu canlarım. Aynı şekilde bu da bu görselin de videoya dönüştürülmüş halini görebiliyoruz. İnanılmaz iyi yani, var ya çok süper ya. Ben bununla alakalı efsane şeyler yaparım diye düşünüyorum kanalımız için. Çünkü biliyorsunuz Knights Online ile alakalı hikaye yapacağım ve çok güzel yapabiliriz. Bu gelişmeler çok iyi oldu. İnanılmaz ya, yani hayal gücümü şu anda çalıştırdığımda bir sürü şey dönüyor benim kafamda. Ki sizlerin de mutlaka aklınızda bir şeyler dönüyordur. Bir logonun animasyonlaştırıldığını da görebiliyoruz. Biliyorsunuz bu tarz görselleri introlarda kullanırız. YouTuber'lar kullanır. <laughs> İnanılmaz şapel galiba, evet burası Vatikan'daydı. Buraya gitmiştim ben, oraya çok benziyor. Tepedeki tablolardan kaynaklı. <laughs> İçinde dönen bir hani okyanusta böyle bir sörf yapan insanlarla resmedilmiş. Efsane iyi bu arada.
Tarihi koridor demiş. Yani burası Vatikan'da olan yere inanılmaz benziyor ya. Sora ile aynı zamanda dikey, ileriye, geriye, yukarıya hareketleri verebildiğimizi ve bu genişletme yeteneklerine sahip olduğundan bahsedilmiş. Bu da çok önemlidir. Hiçbir tane yapay zeka bu kadar başarılı değildi. Bu yöntem sayesinde sonsuz döngülü videolar yapabileceğimizden bahsedilmiş yine. Birçok yöntemin geliştirdiğinden bahsetmişler. S T Edit bu yöntemlerden biri. Bir tane video atıyorsunuz. Bu videonun stilini, ortamını öğrenerekten görüntüyü değiştiriyor. Ki zaten şu anda da full ekranda görüyorsunuz. Yani bunu full ekran vermem gerekiyor çünkü inanılmaz bir görüntüye sahip. Geçişler, simülasyonlar harika ötesi. Yani gerçekten etkilenmemek elde değil. Yani nereye gidiyoruz diye sorgulatıyor artık bizi şu an şu aşamada. Video arasında bağlantılardan bahsedilmiş. Solda bir drone videosu var. Sağ tarafta bir su altında hareket eden kelebek var. Ortada ise bu drone ile kelebek arasındaki geçişleri görebiliyoruz. Bu şekilde bağlantıların yapıldığından da bahsedilmiş. En çok hoşuma giden bu oldu. Yani bu kalemun ile bir kuşun arasındaki geçiş ortaya baktığımız zaman mükemmel abi, diyecek bir şey bulamıyorum. Aynı şekilde jiple kaplan arası işte çok fütüristik bir görüntüyle eski bir zamanlardaki o bak nehir oldu, nehir sonra artık fütüristik şehre dönüşüyor falan. Hani gerçekten çok başarılı yani inanılmaz başarılı şeyler bizleri bekliyor. Aynı şekilde iki bin kırk sekiz iki bin kırk sekiz çözünürlüğünde bu oranda videolar oluşturulabilecek. Yani bunun altında da oluşturabiliyorsun ama maksimum iki bin kırk sekiz iki bin kırk sekiz ki bu da bir çözünürlük için inanılmaz yeterli bir şey. Gene örneklendirmeler var, promptlar var. E, video modellerinin büyük ölçekte eğitilmesinden dolayı bir takım ilginç yeteneklerin sergilendiğinden de bahsedilmiş. Bu yeteneğin ise dünyadaki insanların, işte hayvanların, ortamların bazı yönlerini simüle etmesini sağlıyor. Üç boyutta tutarlı olması sayesinde dinamik kamera hareketlerine sahip videolar oluşturulabiliyor. Burada bundan da bahsedilmiş. Bu görseller de bu yüzden bu şekilde başarılı. Sora o kadar iyi modellenmiş ki canlarım. Şuraya bakın. Hayvanların, insanların önünden geçen nesnelerde doğru zamanda kayboluyor ve görsel bütünlük korunmuş oluyor. Köpeğin önünden geçen insanlara dikkat edin ya da robotun etrafı dönerken nesnelerin devamlılığına bakın. Müthiş gerçekçi. Şurada çok etkilendim. Bu görüntüleri büyük vereceğim yüksek ihtimalle. Sora oluşturulan videoda basit şekillerde etkileyen eylemleri simüle edebiliyor. Hamburgeri ısıran adamın bıraktığı iz gibi. İnanılmaz gerçekçi. Veya tuvale uygulanan fırça darbelerinin nasıl iz bıraktığını görebiliyorsunuzdur. Bunu şu ana kadar yapabilen hiçbir yapay zeka olmadı bu arada. Bu kadar gerçekçi hiç olmadı. Canlarım, sora yapay süreçleri simüle edebiliyor. Örneğin video oyunları Minecraft'ta oyuncuya basit bir stratejiyle kontrol ederken Dünyayı ve dinamiklerini yüksek kalitede canlandırabiliyor. Sora'nın sunduğu özelleştirme seçenekleri kullanıcının hayal gücünü serbest bırakmasını sağlıyor. Önceden düzenlenmiş promptlarla başlayıp kendi özgü hikayelerinizi oluşturabilirsiniz. Bu Sora'nın sadece bir araç olmadığını, aynı zamanda üretkenlik ortağı olduğunu da gösteriyor. Aynı şekilde şu anda paylaşıma açılmamasının nedenlerinden biri de güvenlik problemlerinin olabileceğinden dolayı yine üstünden geçiyorlar. Çünkü biliyorsunuz kötü niyetli insanlar da olabilir. Bununla alakalı çalışmaların sürdüğü öne sürülüyor. Atıyorum ben bir görsel oluşturdum. Bu oluşturduğum görselin bir imzası olacak, bir kodu olacak. Bu kod sayesinde kimin ne oluşturduğu, nasıl içerikler şey yapıldığının takibi de yapılacakmış. Bunlarla alakalı açıklamaları bulunuyor zaten. Yapay zeka alanında bir dönüm noktası olarak diğer büyük teknoloji firmalarının da benzer yenilikler üzerine çalışmasına ilham veriyor. Mesela Midjourney'nin ne yapacağını ben çok merak ediyorum. Bu teknolojinin geleceği parlak ve sınırsız potansiyele sahip. OpenAI'ın bu atılımı yapay zeka dünyasında nelerin mümkün olabileceğinin sadece bir başlangıcı. iki bin yirmi dört yılı yapay zekanın yılı olacak denilirken, bundan bahsedilirken şaka olmadığını görebiliyoruz. Sora ile birlikte gelişen teknolojide bu işten para kazanmak isteyenler için de harika fırsatlar sunacak. O yüzden bunları lütfen değerlendirin. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Bu heyecan verici teknolojinin gelişimini birlikte takip edelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yapay zeka ile ilgili ilk videomu unutmayın ama devamı gelecek. Daha sonrasında tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi ki varsınız.